bakacağız. İlki tabii ki de GTA 6. GTA 6'nın fragmanı salı günü saat 5. Oo, salı günü saat 5'te. Yani çok da böyle şey değil yani izleyeceğiz işte. İşte Türkiye saatle saat 5'te yayınlanacak öğleden sonra 5. Bir görselle en sonunda Rockstar tam hangi tarihte fragmana yayınlayacağını açıkladı da bizi böyle de tahammül etme şeyinden kurtarmış oldu. Yok şu gün mü gelecek bu gün mü gelecek kardeşim. Sizce şu nasıl bir ona göre trailer Sürekli gelecek. Aynı gün tabii ki de fragman çıktı gibi videosunu da paylaşacağım. Umarım Rockstar telif atmaz çünkü Rockstar telif atmayı çok seviyor abi fragmanlarını. Eskiden atarlardı hala atıyorlar mı bilmiyorum. Herhalde o... Nasıl nasıl bir şey bekliyorsun? Oyunun içinde gameplay olarak bir şey verecekler mi? Story böyle hikaye mi gösterilecek? Karakterler mi gösterilecek? Nasıl bir öngörünüz var mı bununla ilgili? Bu fragmanı beraber şeyler değerlendiririz üzerine yorumlarız yani. Yıllardır Sinematik şey, değil mi şey, bence, bir bence bir de. Bir de bunu trailer 1 diye kodlamışlar. Demek ki devam trailer'ları de gelecek. Bence 3-4 dakika uzunluğunda bir şey olacak. Yine klasik GTA havasını veren bir fragman çıkacak ve çıkış tarihi de duyurulur diye tahmin ediyorum yani. Ulan PC'ye gelecek mi ya? Son 2025 de... ortası yaz. Kodlar PC'ye bir daha öncesini yayınlasalar bile 2025 ortasına kadar uzar o. 2024 sonu veya 2025 ortalarına doğru çıkar bu oyun. 2026'yı bulmaz yok kanka ben öğrendim onu. ...sonra geleceğini gösteriyor ama bu dedikoduların gerçekliği biraz tartışmalı. Umarım gerçek değildir. PC'de ayağında gelir. Rockstar'la alakalı bir haber daha vereyim. Rockstar'ın iki kurucu kardeşi var biliyorsunuz. Sen... İş i̇şte toplantıda bak şu çok zaten çok değişik şeyler Den Denazur, Denazur yakın zamanda Rockstar'dan ayrılmıştı ve kendi şirketini kurmuştu. Biz bu şirkette bir oyun mu yapacak acaba derken abi iki farklı proje ortaya çıkarttı. Bu projelerin ikisi de oyun değil onu söylemiş olayım. Bir tanesi bir çizgi roman serisi gene GTA tarzı bir hikaye alacak aslında. Yozlaşmış bir Amerika hikayesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir tanesi de sesli roman... Slow'u kapat, slow'u kapat şakasını açtım. serisi 12 bölüm sürecek bir sesli roman yapacaklarmış. Bu da enteresan geldi. Bir oyun projesi bekliyordu herkes. Duyurulunca böyle ne olacak acaba falan diye böyle farklı medyalara gitmeleri belki Denazur'un oyunlardan sıkıldığını gösteriyor olabilir. Yeter ya GTA GTA RDR falan bıktım artık ben başka bir şey yapacağım diye olabilir. Çünkü Helal olsun sana. üretmeyi seven bir adam. Ancak şöyle bir şey var Denazo'nun kurduğu bu şirket Rockstar'dan bayağı bir insanı da bünyesine kattı. Özellikle Aa. yüksek yazarlardan bazılarını bünyesine kattı. Yani bu GTA 6'yı etkilemez de ilerleyen süreçte Rockstar'ın yapacağı diğer oyunlara belki bir etkisi olur. Ya şu oyundan sıkıldınız bıraktırdınız ya. <laughs> ki olmaz bilmiyorum. Witcher 4 geliştirme sürecinde. CD Projekt Red Cyberpunk Phantom Liberty'den sonra tabi artık konsantrasyonu Witcher 4'ü geçiyorum. Witcher oyunu için harcamaya başlamış durumda. İlk gelecek Witcher oyunu Witcher 4 olacak. Yani 4 diyorum ama işte anlayın yeni seriden Witcher ha, Nerede GTA? <laughs> Aşırı gerçeğe simülasyonu. Bak bunu izlerim. GTA bu kadar mıydı? Ya <laughs> ben de oturdum 10 dakika GTA'yı ile <laughs> ilgili. Aa Enis aa sen yok musun sen? Ulu gulu gulu gulu. Neyse dur bakayım. Diğerleri beni ilgilendirmiyor. Şunu merak ettim. Bu bizlik gibi chat. Tam yani, zarar gelmez. Ya bu oyun gerçek mi lan acaba diye bahsedecek bir başka oyunda geçtiğimiz haftalarda gösterilen Inzui. Şimdi bu başlıkta hepsi yazıyor. GTA 6 videosu geliyor. Aşırı gerçekçi hayat simi. Lan sen sanki GTA 6 aşırı gerçekçi hayat simülasyonu oyunu gibi yapmışsın lan. Witcher 4 de başlasın arkaya atmışsın ya. Hinzui yapan ekip Krafton. Krafton da PUBG'nin arkasındaki ekip aslında. O yüzden de saygı gören ekiplerden bir tanesi. Yayınlıkları video ile beraber Sims benzeri yeni bir şey yaptıklarını ortaya çıkarttılar. Adı da Inzui. Tam benlik oyuna. Hani görmez diyorsunuz ki oha bu grafik seviyesi ne? Unreal Engine 5 geliştirilen bir oyun bu arada. Gerçek yaşam simülasyonu sunacağını söylüyor ve böyle şahane grafiklere sahip. Sokaklar, işte ofis mekanları, karakter Allah modellemeleri. Ya, muazzam duruyor lan. Ya şunu görünce insan gerçekten bir aklı gidiyor yani. Bir de bunları böyle oldukça detaylı bir şeyle birleştireceklerini söylüyorlar. Yani simsek detayları düşünün abi. Onu böyle gerçekçi bir şekilde gördüğünüzü hayal edin. Karşınızda Inzu işte. Karakter oluşturma ekranını da gösterdiler böyle. Oradaki detaylar, ayrıntılar işte karakterin her... Çetin yarısı aşık oldu her detayda gerçekçi gözükmeye devam etmesi gerçekten muazzam. Crafton bu arada Güney Kore'de kurulmuş bir firma ve Güney Kore'de kurulan firmalar yakın zamanda o kadar gerçekçi gözüken oyunlar gösterdiler ki ya bu Güney Kore toplanıp gizlice bir şey mi yapıyorlar kendi aralarında bu herifler çok merak ettim yani. Pearl Labis var da bir Güney Kore firması. Black Desert Online'dan tanıyacaksınız. O da mesela Crimson Desert'ı göstermişti aklımız gitmişti. The diye bir oyun göstermişti hala da aklım gidiyor yani. Acayip iyi gözüken oyunlar gösterip duruyorlar. Tabi sonuç ne olacak onu hep beraber görürüz ama bu gösteren firmalar öyle hani şey firmalar değil. Ay bu tam benlik yahu. Simülasyon hayat ya. Burada tavla yaparız, evleniriz, ev düzeniz işte işmiş kurarız ya. Yani güvenilirliği sorgulanacak firmalar falan değil. En azından daha önce işlerle kendilerini ispat etmiş firmalar. House buradan daha çok seçenek var lan içinde. Açık söyleyeyim gerçekçi grafikler her zaman bir oyunun ekstra dikkat çekmesini sağlayabiliyor. Bu hepimizin kabul ettiği bir gerçek. Sonuçta yani çok realistik bir şey görünce bir durup bakıyorsun yani. Ama bu tarz oyunlarda tüm oyunlar için geçerli ama özellikle bu tarz oyunlarda gerçekçi grafik eşit değildir. Garanti kaliteli bir oyun gelecek demek. Ya yani Sims'i biz oynarken Ağırı. yıllarca grafiklerinin mükemmelliğinden dolayı oynamıyorduk yani. Orada yapılabilecek şeyler, oluşturabilecek şeyler falan bunlara tab olduğumuz için oynuyorduk. O yüzden gerçekçi grafikler koymak oyuna karşı büyük bir ilgi uyandırsa da sonuçta oyunun kalitesini belirleyecek olan şey içeride yapacaklarımız olacak. Umarım onlarda da iş çıkardılar. Tabii de optimizasyon konusu var yani. Böyle bir şey nasıl optimize edecekler bir soru işareti. Yani çünkü kendin bir şeyler yapıyorsun ya yani sahneyi diyelim bir doldurdun. Yani Sims'in kaliteli görsellere sahip olan versiyonu diye düşünsek yapılamaz değil bu teknolojiyle herhalde. Üçe doldurdun, doldurdun, üçe doldurdun. Bir ev yaptın milyon tane detay var içerisinde. Bunu nasıl optimize edeceksin? Ya bu tarz oyunların biraz daha basit grafikli olmasının sebebi kullanıcının ne yapacaklarını kestirememeleri aslında. Doğru. Bir kullanıcı sahneye 20 ayrıntı ekleyecek, 88 ayrıntı ekleyecek? Yapan firma bunu bilmediği için biraz daha optimize bir oyun yapmaya çalışıyor. O yüzden de gerçekçiliği böyle ultra realistic grafikleri kastırmıyor. Ama burada muhteşem gerçekçi grafikler var. Ben bir ev yapmışım abi. 5 katlı her bir odası dibine kadar dolu. 88 insan yaşıyor içerisinde ne olacak yani anladın mı? Son olarak playtest'e katılan insanların yorumlarına baktım. Bazı ah. oyunu erken sürümle oynayabilmişler. Dedikleri şey şu bir şeyleri inşa etmek, oluşturmak falan gerçekten çok güzel, çok yeni, çok fazla çeşit var. Ancak oyunun şu anda yaşam simülasyonu kısmı eksik diyorlar. Yani mesela bir ah. isim koyamıyorsun. Aa. Ah. Işte açsan karakter çok etkilenmiyor aç olmaktan falan. Hatta oynayan kişinin karakteri açlıktan ölmüş, ailenin geri kalanı oralı bile olmamış yani. yani böyle şeylerden bahsediyorum. Ama şu andaki sürüm final sürümü falan değil. Daha üzerine geçirecek bir sürü konu su var. Bunlar da gelişir diyorlar. Last of Us bir daha geliyor. Evet Last of Us 2 part. Oo, hadi bakalım. Bir remastered. Remastered'ını oynarım belki ya. Hikayeli oyun çok istiyoruz bu aralar.